Oh, harika sevgili eski İngiltere. Oh. Hmm. Hmm. Coventry, Londra, Devonshire. Devonshire kulağa çok dostane geliyor.
Bo. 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 Bo.
Uh-oh. Merhaba.
<laughs> Beni korkuttun ufaklık.
Aa, üzgünüm efendim. Neden boğuluyorsunuz?
Benden özür dilemen lazım ufaklık. Ama şimdi seninle sohbet edemeyeceğim. Rutin boğulamalarıma devam etmeliyim. Bo. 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 Oh, bo. Aa, saat dört olmuş. Bir fincan çaya ne dersin?
Aa, bu çok iyi olur.
Ben tam yüz yıldır burada tek başıma yaşıyorum Casper.
Neden burada kalıyorsunuz?
Bu kalede her zaman bir Montague bulunmalı Casper. O yüzden torunlarımdan biri gelip burada yaşamaya başlayana kadar insanları korkutmaya devam etmek zorundayım.
Ee, Bay Montague, belki ben torunlarınızdan birini bulabilirim. Ne dersiniz?
Harika Casper, harika. Umarım bunu benim için yaparsın.
Bayım, sizin adınız Montague mü? Ma, hmm, affedersiniz. Acaba adınız Montague mü?
Aman tanrım, bir hayalet.
Aa, affedersiniz. Acaba aranızda bir Montague var mı?
Bir hayalet.
Aa.
Hey, eminim onlar Montague'leri bulabilir.
Olamaz, bir hayalet. Au!
Tanrım, bugün hiç şansım yok sanırım. Londra Yetimhanesi. Belki burada bir Montague vardır. Affedersiniz bayan, acaba burada bir Montague... Aa,
Bir hayalet!
Aa, tanrım. Tamam, pes ediyorum. Ha? Montgomery Montague. Aa, sonunda bir Montague buldum.
Yetim Montague Kalesi'ni miras olarak aldı.
Bu inanılmaz Casper, başardın. Sonunda ben de özgürüm.